Bir kahve yapayım mı kocacığım be? Heh, içeriz değil mi? Vallahi yapayım. Dur önce fotoğraf alayım. Dur kocacığım. Burada, buradan. Buradan şu. Alttan da ışık vurdu. Işık vurdu, dur. Işık vurdu. Böyle en güzel açı sanki. Dur şuradan çekeyim. Olmadı. Buradan güzel olur. Çok uzak kaldı, dur. Çiçek mi çiçek mi koysaydım, ne yapsaydım? Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Neye kızdın? Dur. Kahve içecektik daha. Nereye gidiyorsun? Kahve... Ha? Aman. Dur paylaş, paylaş. Koçişkoyla. Kahve keyfisi. Ellerine sağlık aşkım. Kalp kalp.